Merhabalar, benim sorum şu. E, Hazreti İsa'nın göğe çıktığından havarilerinin haberi var mıydı? Yoksa göğe çıktıktan sonra haberleri oldu mu?
E, güzel yüzlüm, yakışıklım bir panik havası oldu anlaşılıyor talebelerinde. Allah'ın onlara bir imtihanı. E, önce yani hakikaten bir şey oldu zannettiler. Yani İsa onlara ben e, göğe alınacağını ima yollu söyledi aslında. Yani kapalı söyledi. Açık söylemedi ama onlar panik oldukları anlaşılıyor. E, çok korktular yani İsa'ya İsa'yı şehit ettiklerini zannettiler. Hatta karıştırdılar o Yuda İzaryot çarmıha gelince, çünkü kan revan içindeydi. Onu da çıkaramadılar. Ama Yuda İzaryot'un son sözü ben İsa değilim oldu. <laughs> Ben İsa değilim. Yani sürekli bunu söylüyordu. Bunu söyledikçe daha fazla dövüp ezdiler. Ve en sonunda hem alnına çivi çaktılar, hem karnına çivi çaktılar, ayak bileklerinden çivi çaktılar. Bir de bu el ayalarından çiviyle mıhladılar. Çünkü İsa Mesih'i ihbar etti. Allah feci şekilde saatlerce bağırttırarak onu öldürdü. O çivileri onun kafasına çakan Allah'tı. Kafasına o çiviyi çakan Allah'tı. Eline çiviyi çakan, ayak bileklerine çiviyi çakan Allah'tı. O insanları vesile etti. Saatlerce can çekişti. Bas bas bağırdı. Beni niye bıraktın Allah'ım diyor. Elohi Elohi diyor. E sen Allah'a hainlik yaparsan Allah senin belanı verir tabii. Allah'ın masum peygamberine kahpelik yaparsan Allah belanı verir tabii. Ve gayet de iyi olmuş, hayır olmuş. Tam hak ettiğini bulmuşsun. E, pa- çok panik oldular. İsa Mesih'in göğe çekildiğini anlayamadılar önce. E, sonra farkına vardılar. Yani İsa Mesih onlara göründü. Yani birkaç kere göründü. Ama tam anlayamadılar. Yani uykuyla uyanıklık arası gibi oldu. Ee, İsa Mesih'in İncil'deki ifadesine göre kendini nur haline getirme yeteneği var. Yani Allah ona o gücü vermiş, o yetkiyi vermiş. Yani istediğinde bilmiyorum nasıl bir şuur boyutuna sokuyor kendisini. Ama kendi, yani madde olmaktan çıkarabiliyor kendini. Benim anladığım bir gün sürüyor bu. Kur'an'daki ifadenin bir gün sürmüş. Bir gün içerisinde Allah katına gidiyor. Bir gün sonra da dönüyor. Toplam iki gündür. İki gün. Ama Allah katında sizin katında bin gün, bin yıl gibidir diyor. Ayet var biliyorsunuz. E, o yüzden iki bin yıl geçti. Kısa süre iki bin yıl geçti. Ama o ikiler hiç bırakmaz İsa Mesih'i. iki bin iki, iki bin yirmi iki. İkiler hep vardır İsa Mesih'te. Biraz beklersek görürüz. üç, beş, yedi, dokuz. Ee, ama yine Cenab-ı Allah onun dilemesi, mesela Allah katında bir tek o ibadet ediyor. İsa Mesih ve melekler. Hiçbir peygamber Allah katında şu an ibadet etmiyor. Çünkü vefat ettikleri için kalkmış hüküm. Bir tek o ibadet, onun ibadet ettiği Kur'an'da var. İsa Mesih ve meleklerin. Ve Allah büyüklenmezler diyor Allah'a ibadet etmekten. Çok net. Ee, İsa Mesih'in özelliği çok samimi imana sahip olması. Ee, çok iyi Allah'a teksif olmuş bir insan. Yani çok yoğun teksif olmuş bir insan. Aslında e, dindar Hristiyanlarda bu bilinmeyen bir şeydir, ben söylüyorum. Bu teksif olma özelliği yoğundur. Yani iyi bilirler e, dindar ama gerçek böyle havas dindarlar, Hristiyanlar Allah'a teksif olmayı iyi bilirler. Çok yoğun Allah'la bağlantı içinde olurlar. E, yani havas ve seçkin tavalar, havas olanlar. E, şeyde de Hristiyan, e, Musevilerde de yine e, Rabbani bilginler, onlar da Allah'la çok iyi kontak kurabilirler. Kontak demeyeyim de Allah affetsin. E, bağ kura, yani hiç unutmazlar onlar da. E, Rabbaniyun, Kur'an'da onlar bir ayrı sınıf olarak belirtilir. Yani ebrar, büyük alimler. E, Allah'la bağlantı konusunda onlar çok yetenekli oluyorlar. E, Hristiyan ruhanilerin bir kısmı, işte Kur'an'da belirtilen ve Bediüzzaman'ın belirttiği o has talebeleri, yani havas olanlar ve onlar e, aslında ben öyle insanlar gördüm. E, yani o tip Musevilerden de gördüm. Yani yoğun bağlantı halinde olanları gördüm. E, Hristiyanlardan da gördüm. Yani hiç kesintisiz bağlantı halindeler. Mesela buraya gelmişlerdi. E, ben konuşmasından e, o şahsını anladım. E, mesela bizde oturuyordu. Ben mesela bir işaret bekliyorum dedi. Şunu yapmak için diyor. Allah'tan şu an diyor. E, ama devamlı dindar. Mesela oturuyor kalkıyor dindar. E, gene bize e, Museviler gelmişlerdi. Ben onlarda da gördüm. Mesela meyve verdim. Her meyve için ayrı dua ediyor. Normalde olup hepsini yiyebilir. Veyahut ne bileyim yani kendi başına kendi dikkat, mesela dışarıdan da gözlemledim. E, tek tek her meyvede dua ediyor. E, ve çok iyi teksif oluyorlar Allah'a. Yani e, çoğu öyledir. Ama o, e, işte Rabbani olanlarda hepsinde olmaz o. Evet, dinliyorum.